Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizinle birlikte parkur yapıyoruz.
Ibis ibis.
E, Yani oyun yapacağız Roblox'ta. Hmm.
Oo.
Şimdi şöyle bir harita bulduk. Bu- Bunu güzelleştireceğiz. Güzel de.
Gideceğim her şeyi yapacağım. Hmm.
Hmm. Ama bunu ama bu bunu bunu, bunu Roblox yapacağız.
Kızların doğum alanını yapacağım şimdi.
Evet. Doğmadan olmaz. Doğum yeri yapacağız. Şimdi doğma yeri.
Bura. Otlu bu çok bu.
Ama mor olsun.
Bu çok utlu ya. Çok utlu.
Ama mor yap rengini.
Hı, Evet. E şimdi yapıyoruz.
Şimdi şuraya bir tane. Şundan da ver. Orada.
Oo.
Oo güzel. Da. Şimdi bu erkeklerin olsun.
Yeşil olsun.
Erkeklerin o. Bizimki kızlar.
Hayır biz kızız.
Boş.
Evet.
Evet çok kapalı renkler oldu. Şimdi ben bunu bir oynasam mı? Şimdi oynamayak.
Ay yükle.
Hmm, şeyler şimdi.
Yükle sonra oynarız. Şimdi oyunu yükleyelim.
Yükleyelim biz önce. İki tane şey yok.
Ama Roblox yapabilir miyiz?
Yaptık.
Şu Gamer'e Hadi, hadi Roblox yapalım.
Selam. Buraya.
Hayır başta. E şimdi Roblox. Tamam.
Robux nasıl? Hadi ya girelim.
Ha Roblox.
Ya illa Robux olacak diye bir şey yok.
Ha Roblox da gelir o zaman.
Daha sonra yaparsın o şey.
Evet, e, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.